Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımız bugün de yeni bir video ile karşınızdadır arkadaşlar. Videomuza geçmeden evvel bildirim ki bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olup like yapmayı ve bildirim tonunu açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bunları yapmanız bizler için çok mutluluk, çok destek vericidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun bahsi sizlerin sevimlisi olan güzeller güzelimiz Hazal Subaşı ve ünlü oyuncumuz olan karizmatik beyimiz Erkan Meriç'in sizler için paylaştıkları en güzel fotolarıdır arkadaşlar. Umarız bu fotoları, bu videomuzu çok beğeneceksiniz. Bizden bu kadar arkadaşlar. İzlemede kalın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Yepyeni videolarımızı anında haberdar olmak için. İyi seyirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.